Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda A Milli Futbol takımımızın Euro iki bin yirmi elemelerindeki rakiplerini ve ayrıca A Milli Futbol takımımızın bu turnuvada neler yapabileceğini ve milli takım kadromuzu hepsini beraber Furkan'la beraber değerlendireceğiz.
Aynen.
Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Malum turnuva geçen seneki korona olaylarından dolayı bu yıl ertelendi ve hani kağıt üstünde de bence zorlu bir gruba düştüğümüzü düşünüyorum. İtalya zaten felaket formda. Mancini geldiğinden beri elemelerde fire vermediler. İsviçre ve Galler de tehlikeli oyunculara sahip iki ekip. Bizde de çok önemli silahlar var ama hani baktığımız zaman
Ama biz de son döneme göre çok iyi bir milli takım şeyi yakaladık.
tabii kesinlikle o durumdayız. Ee, bir açıklanan aday kadro var biliyorsun. Ee, kendi adıma haksızlığa uğradığını düşündüğüm oyuncular da var. Özellikle bence geniş kadroda en azından olması gerekenler. Hakan Arslan gibi, Serdar Dursun gibi oyuncular.
Aynen öyle.
İşte Enes Ünal'ın, Dorukhan Toköz'ün milli takımda ne işi var onları anlayamadım baktığımız zaman.
Çok yanlış.
Ee, sen hem açıklanan kadroyu hem de milli takımımızın rakiplerini, şansını nasıl görüyorsun? Neler söylersin?
Şimdi biliyorsun grubumuzda İtalya, İsviçre ve Galler var.
Galler var.
Ee, ama Türkiye'nin de kesinlikle bu takımlardan aşağı kalır yanı yok. Özellikle son dönemdeki Şenol Güneş'le beraber gelen bir milli takımdan şey var, e, istikrar var.
Tabii.
O yüzden kesinlikle milli takımımızın şansı fazlasıyla yüksek. İtalya'nın zaten dediğin noktada e, firesi yok. İyi bir takım, iyi futbol oynuyorlar ama şimdi mesela aslında bireysel anlamda İtalya takımına baktığın zaman da çok fazla böyle her oyuncuyu mesela alıp bir takıma böyle Avrupa'da üst düzey takımlarına götürebilecek oyuncular da aslında yok ama çok iyi bir şekilde takım oldular. Mesela Immobile bir kere ön plana çıkan oyuncu. Her takıma götürürsün.
Müthiş form.
Mesela bireysel anlamda o ön plana çıkıyor. İşte bakıyorsun mesela Fernando Chiesa var. Chiesa da ön plana çıkıyor.
Enrico Chiesa'nın oğlu.
Aynen. E, o da Juventus'ta biliyorsun bu sezon gerçekten çok fazlasıyla e, kendisine değer kattı ve iyi oynadı.
Juve'de. Aynen.
Şimdi mesela sol beke bakıyorsun. Örnek veriyorum sana. Spinazzola'yı mesela Avrupa'da çok böyle mesela İngiltere Premier Lig'de bir tane takıma götürür müsün üst düzey takıma diyorum.
Oynayamaz bence.
Oynayamaz mesela. Hani İtalya'da böyle çok oyuncu var ama İtalya bir takım oldu. Yani takım olgusu var. Mesela bizim milli takıma bakıyorsun. Birçok bireysel anlamda oyuncuları Avrupa'da her takıma götürürsün. Bak Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz yaşına rağmen şampiyon oldu ya oyuncu bak düşün.
Aynen öyle.
Yine götürürsün başka takıma anladın mı? Çok böyle oyuncumuz var. İlk maçımızda zaten biliyorsun İtalya ile olacak.
Açılış maçı on bir Haziran Cuma akşamı.
Açılış maçı on bir Haziran'da.
Çok önemli bir maç. Oradan alacağımız bir puan bile çok önemli.
Tabii.
Yenme ihtimalimiz yüksek zaten. Onu da baştan söyleyeyim. Kadroya başlayalım baştan. Kadroda bir kere kesinlikle e, Enes Ünal'la Dorukhan Toköz'ün alınması tam bir facia, tam bir fiyasko.
Abdülkadir Ömür'ün alınmasına ne diyorsun? O da bu sene bir şey yapmadı.
O da bir fiyasko. O da bir fiyasko. Yani sakatlıktan belini doğrultamadı ve sakatlanma ihtimali çok yüksek. Onu da baştan söyleyeyim. Çünkü yani Abdülkadir Ömür'ün maalesef vücut anlamında e, zayıf noktaları var. Bu belli oluyor.
Ben kalecilerde mesela Gökhan Akkan'ı da anlamadım. Gökhan bu sene Rize'yi çok yaktı.
Aynen, o da yanlış. Kesinlikle.
Hani e, başka bir kaleci çağrılamaz mıydı? Zaten Gökhan oynayamayacak da baktığında hani hak ettiğini de düşünmüyorum.
Çağrılabilirdi. Eskaza bir şey olsa. Kesinlikle Gökhan da hak etmedi. Ee, hani çok fazla iyi kalecilerimiz var. Mesela Muhammed Şengezer Gökhan'dan daha çok hak etti. Örnek verecek olursak veya Ataberk söyleyebiliriz mesela, hak etti.
Tabii. Bursa Spor'dan Ataberk, Onurcan Piri, Doğan Alemdar.
Doğan Alem, aynen Doğan Alemdar'ı bile alsan hani ondan daha çok hak etti.
Doğru.
Ee, hani milli takım forması böyle çok fazla kolay olmaması gerekiyor.
Ucuz olmamalı.
Ben yıllardır bunu görüyorum. Herkes de bunu görüyor. Çok fazla ucuzladı artık. Yani şimdi mesela bakıyorsun Enes Ünal bir şey yapamadı. Dorukhan Toköz zaten hiçbir şey yapamıyor. Nasıl burada mesela Sedat Dursun çağrılmaz? Adam şey Serdar Dursun çağrılmaz.
Serdar Dursun.
Hep burada Serkan diyorum.
Gol kralı oldu.
Bundesliga ikinci liginde gol kralı oldu adam.
Dün de iki gol attı hatta.
Aynen.
Son kapanış maçında.
Yani bazı oyuncuların gözüküp, yani daha doğrusu görülüp e, onun çağrılması gerekiyor. Şimdi Dorukhan Toköz, ben sana net bir şekilde söyleyeyim. Her maçta bir kere kulübede başlayacak. Belki başlamayabilir. Her maçta da e, hiçbir şekilde sonradan oyuna bile girmeyecek. Bunu sana söyleyeyim.
Belki Şenol Güneş kullanır eski oyuncusu diye.
Ya sanmıyorum. Yani yanlış sonuçta. Yani yanlış şöyle başlıyor. Birçok bizim bu eski hocalarda da oldu. Fatih Terim'de de oldu. Kendi oyuncusu diye birçok oyuncu milli takıma çağırdı.
Tabii Ayhan Akman'ın Euro iki bin sekize gelmesi gibi mesela.
Bu yanlış. Hı hı.
Ya bir de mesela Halil Dervişoğlu'nun falan da çok hak ettiğini düşünüyor musun?
İşte hak etmediler. İşte ucuz yani.
Ya mesela Muhammed Demir on beş gol attı, Adem Büyük on dört gol attı.
Onlar da hak etmiyorlar işte bak. Şimdi bazı yanlışlar var ya milli takıma çağrılan oyuncular. Mesela işte kimi söyledik? Enes Ünal'ı söyledik. İşte Gökhan Akkan'ı söyledik. Söylediğin noktada Doruk şey Dorukhan, Abdülkadir Ömür, birini daha söyledin.
Dorukhan, Abdülkadir Ömür,
Son söylediğin kimdi? Halil Dervişoğlu.
Halil Der Halil iyi bir oyuncu, ona lafım yok da.
Aynen yok ama şimdi bu oyuncular eee, çağrılması yanlıştı. Şimdi bu oyuncular yanlış diye yine başka yanlış olan oyuncunun çağrılmamasının da yanlış olduğunu söylememiz doğru değil.
Adem'i yanlış olarak mı görüyorsun? Adem tam bizim Adem
Adem iyi bir oyuncu ama Adem büyük milli takımda, yani milli takım değil de daha doğrusu bu seviyede oynayabilecek oyuncu değil.
Galatasaray'da gösterdi ama oynayabileceğini ya.
Ya Galatasaray'da gösterdi de Galatasaray'daki sezondan sonra kaç sezon geçti? İki sezon geçti.
Bir ya, bir işte.
İki sezona geliyoruz yani.
Geçen sene oynadı, bu sene. Ben şöyle düşünüyorum. Milli takıma bir tane agresif bir santrafor lazım. Yırtıcı. Çünkü e, madem Serdar Dursun alınmadı.
O Serdar Dursun'du zaten işte.
Aynen büyük hata oldu. Şenol Güneş'in bazı konularda biraz e, oyunculara karşı büyük haksızlık ya.
Başka yok yani.
Mesela Hakan Arslan bu sene Süper Lig'in en iyi altı numarası. Tayland'dan çok daha iyi oynadı.
Hı hı.
En azından bir milli takıma çağrılıp onore edilemez miydi?
Vallahi yok, burası deneme tahtası onur edilecek de burası affedersin şey değil yani hani onur belgesi verirler ya öğrencilere.
Ama Sivasspor'u çok övdü Şenol Güneş.
Olsun.
Dedi ki çok iyi, en beğendiğim takım Sivas dedi. E Tayland'da milli takımda oynamadı ki bugüne kadar hiç doğru düzgün.
Vallahi övmesi bir şey. Zaten o da yanlış. Yani Tayland da yanlış zaten. Şimdi Taylan iyi bir oyuncu biliyorsun.
Bu senenin yarısında iyi oynadı.
İkimiz de zaten Taylan'ı Erzurumspor'dan beri hatta Galatasaray'ın geçen sezonki kadrosunda oynaması gerektiğini çok söyledik.
Tabii canım.
Biliyorsun Fatih Terim çok geç e, şey verdi kendisine, görev verdi.
Şans.
Birçok maçta üç puanı kazandırdı. Yani şimdi şöyle bir durum var. Bir oyuncu milli takıma seçiliyorsa ve o oyuncuyu da baktığımız zaman da yanlış olarak görüyorsak o oyuncu yanlış diye de gidip başka Türkiye'den seçilmeyen bir oyuncuyu da yanlış olarak görüp de onun neden seçilmediğini söylememiz de doğru değil. Şimdi Adem Büyük, ben sana soruyorum. İtalyan İtalya maçında, Galler maçında, İsviçre maçında yani kaybolur, anladın mı? Şampiyonlar Ligi maçlarında Adem'i görmedik mi? En çok golünü attı ama ne kadar kaybolduğunu da gördük mesela.
Galatasaray'ın o sene golünü atan tek oyuncu Brugge'e attı.
Çok fazla tamam kendisini yırt, şey yaptı, yırttı, gösterdi ama sonuçta bir şeyi var.
Hırpaladı, yırttı.
Oyuncunun kapasitesi var. Belli bir şeyi var, malzemesi var o seviyelere göre. Hani o yüzden burada baktığımız zaman da seçmesi gereken tek oyuncu Sedat Dursun'du. Şey Serdar Dursun, ben hep burada telaffuz yanlışı yapıyorum.
Serdar Dursun. Sen balık Sedat'a gidiyorsun.
Yani seçilecek tek oyuncu oydu gerçekten.
Caner Erkin'in kadroya alınmamasını doğru buluyor musun?
Doğru buluyorum. Aynen doğru buluyorum ben.
Rıdvan'ın çağrılması doğru mu sence?
Doğru bence. Bence doğru.
Yarısını oynamadı sezonun.
Bence doğru. Neden doğru?
Beşiktaş'ın bana göre en kötü yeri N'Sakala ile Wellington'ın olduğu yerde. N'Sakala'yı bile kesemeyen Rıdvan sence milli takımda oynayabilir mi?
Valla orada Sergen Yan- Yalçın'ın yanlışı vardı. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta yaptığı tek yanlış oydu. Rıdvan'ı kesmesiydi. Rıdvan oynadığı dönemde e, çok kötü bir performans göstermedi.
Ben Uğur Çiftçi'nin Rıdvan'dan daha çok hak ettiğini düşünüyorum milli takıma.
O da hak etti.
Bence Rıdvan'dan daha fazla hak etti.
Aynen. O da hak etti. Şimdi
Ben e, milli takım oyuncu seçilirken şuna karşıyım. İşte üç büyüklerde oynuyor direkt alalım.
işte yanlış tabii aynen. O yanlış.
Yani öyle bir şey olmamalı. Anadolu takımında, İtalya milli takımında mı? Torino'da İtalya'nın Anadolu takımı baktığında Andrea Belotti'yi alıyor İtalya milli takım baktığında.
Aynen. Tabii alıyor.
E, Sassuolo da İtalya'nın Anadolu takımı, oradan da oyuncu alıyorlar. Hani bizim takımlara göre Sassuolo da Anadolu takımı oluyor.
Locatelli mesela örnek veriyorsun.
Aynen öyle. Hani baktığında ben şuna karşıyım. Beşiktaş'ta sezonun yarısında oynamamış Rıdvan niye A milli takıma alınıyor baktığında?
Ya ben Rıdvan'ı şu anlamda hani e, hak ettiğini söylüyorum. Rıdvan Sergen Yalçın tarafından yanlış bir dokunuş yapıldı. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın tek yanlışı oydu. Hani Rıdvan'ı kesmesiydi. Biliyorsun N'Sakala zaten ilk on bire döndüğü zaman da taraftar çok tepki gösterdi. N'Sakala'nın performansı Rıdvan'ın yanına yaklaşamadı bence. Rıdvan daha iyi oynadı. Ben onu zaten taraftar da görüyor. Hani o anlamda en azından hak ettiğini söylüyorum ama tabii Rıdvan da belki çağrılması zaten erken. Yani Rıdvan da şu anda milli takım seviyesinde değil. Oynayamayacak zaten. Onu sana söylüyorum. Ee, sonradan oyuna bile girmeyecek. Bir sakatlık durumları, ekstra durumlar olmadığı sürece. Yani şöyle bir durum var. Ben orada sana katılıyorum. Kesinlikle üç büyükler diye, dört büyükler diye buradan oyuncu gelecek diye bir mantalitenin olması yüzde yüz yanlış.
Vallahi ben en büyük haksızlığın Hakan Arslan'a Düşünüyorum. Onu söyleyeyim açık ve net.
Hı hı.
O en kötü ihtimal kadroya çağrılıp bir kampta durumuna. Mahmut Tekdemir bu sene ne yaptı da milli takıma çağrıldı?
İşte Mahmut Demir aynen. Ne yaptı?
Baktığında hani ben adaletli olunmasından yanayım. Milli takım çünkü en formda oyuncuların çağrıldığı yerdir.
Hı hı.
Her baskette de futbolda da bu. O sezon kim hak ediyorsa, çünkü milli takım kulüp takımı değil. Orada gidip iki üç hafta bir turnuva oynayacaklar, en fazla bir ay. Kim ne kadar formdaysa o ara o gelmeli. Mesela biz Euro iki bin on altıya gittiğimizde rezil olduk.
Aynen.
Mehmet Topal stoper oynuyordu baktığında.
Aynen öyle. Darma duman olduk.
Formsuz oyuncuları çağırdılar hep o dönemde. Milli takım rezil kepaze oldu. Ee, işte patladı kumar olayları, prim olayları.
İspanya maçında darma duman.
üç sıfır yenildik İspanya.
Aynen.
Hırvatistan maçında Hırvatlar bize top bile göstermedi. Bizi maymun ettiler. Modric falan resmen sahada.
Aynen.
Ee, forvet hattımız çok zayıf değil mi sence?
Ya forvet hattımız zayıf kalıyor.
Burak dışında.
Serdar Dursun'un bu sefer doğru söyledim. Kesinlikle çağrılması gerekiyordu.
Şenol Güneş orada da bence kafa yapıyor. Ben öyle düşünüyorum. Enes Ünal şey diyor hani biz Serdar'ı da takip ediyoruz ama Kenan Karaman'ı çağırdı. Tam da Kenan'ı forvette kullanmıyor ki, kanatta kullanıyor zaten.
Kenan zaten net bir golcü değil ki. Forvet değil yani.
Aynen hani Kenan'la Serdar'ın kıyaslanacak bir yerleri yok. Serdar santrafor, Kenan sol açıkta kullanılıyor.
Bir de ben sana şunu soracağım. Kenan'la ben Serdar Dursun'u kıyaslıyorum. Serdar Dursun'un gösterdiği performans daha yüksek. Hani birisi Bundesliga, birisi ikinci Bundesliga'da olsa sonuçta
Yok, o da bu sene Bundesliga ikideydi zaten ki Fortuna Düsseldorf da ikideydi.
şey pardon aynen. Önceki şeyini söyleyecektim. Geçen sene aynen.
Geçen sene üst ligdelerde düştüler.
E, geçen sene üst düzeydeydi mesela.
Aynen.
Geçen sene de milli takıma seçildi. O zaman da ben size çok söylüyordum. Kenan Karaman milli takımı hak etmiyor. Kenan Karaman çok böyle hani performansı iyi olan bir oyuncu değil ki. Zaten Fortuna Düsseldorf'un şeyi belli. E, kapasitesi belli.
Kapasitesi gücü.
Orta takımda zaten sen de ben de gitsek, örnek veriyorum bir futbolcu olsak gitsek iyi bir oyuncu, orta seviyeli bir oyuncu bile orada zaten fark yaratır.
Ya Kenan iyi bir görev oyuncusu bence. Şundan dolayı.
Ben Kenan Karaman'ı çok beğenmiyorum.
Mesela kanata koyduğunda çok defansa yardım ediyor.
Hı hı.
Hoca Fransa maçlarında falan çok iyi oynadı. Hani ama Kenan'la Serdar zaten kıyaslanacak oyuncular değil. Kenan net santrafor değil.
Aynen.
Serdar gerçek bir forvet, golcü.
Tam net golcü. Tam pivot santrafor aynen.
Kurt bir forvet bir de kurt ve pislik e, tarzı bir forvet. Hani rakip savunmacıların sevmeyeceği, hiç rahat durmayan bir oyuncu. Eli kolu hiç durmayan. Bu da stoperlerin en nefret ettiği forvet tarzıdır.
Aynen.
O yüzden kesinlikle bizim geniş kadromuzda olmalıydı. Çağlar'ın son dönemde formsuz olması seni ürkütüyor mu? Çağlar dün Tottenham maçında inanılmaz hatalar yaptı.
Aynen çok hatalar yaptı.
Ondan önce bir Newcastle maçı vardı Leicester'ın. Orada da felaket hatalar yaptı. Callum Wilson Çağlar'ın içinden geçti o maçta.
Hı hı.
Seni ürkütüyor mu? Şimdi Merih de çok hazır mı?
Sakatlık durumları aynen. Ben sana aynen.
Kaan Ayhan bu sezonu boş geçti. Ozan Kabak Liverpool'da baktığında
Zaten sözleşme yenilenmeyecek.
çok tat vermedi gittikten sonra.
Ben ben şimdi sana onunla ilgili soru soracaktım.
Sıkıntılı değil miyiz biz göbekte, ne diyorsun?
Şimdi ben de sana onunla ilgili soru soracaktım. Sen de bana sordun. Şimdi bizim taraftarlarımız yani Türkiye Türk taraftarlarımız işte Türkiye'de yaşayan taraftarlarımız milli takımdaki stoper oyuncularının E, birkaç maçta iyi oynamasından dolayı bir anda gaza gelip çok fazla övdüler. Bak şimdi Ozan Kabak Liverpool'a gitti. Sözleşme yenilenmeyecek bir.
Öyle gözüküyor.
Merih Demiral çok sakatlanan bir oyuncu iki. Çağlar Söyüncü son dönemde bayağı bir performansı düştü üç. Böyle durumlar var. Çağlar Söyüncü bir tık kenara ayırıyorum.
Kaan bu seneyi boş geçirdi.
Aynen. Çağlar'la Kaan'ı bir tık kenara ayırıyorum. Merih'le şey Ozan Kabak çok fazla abartılıyor. İyi oyuncular, iyi oynuyorlar da bu kadar böyle hani hemen nasıl diyeyim sana Kaf Dağı'na çıkmaya gerek yok. Şimdi Merih Demiral evet hırslı oynadı, şey oynadı ama Merih Demiral'da da ciddi anlamda fiziksel problemler var. Çok sakatlanıyor.
Merih'in bence sıkıntısı ne biliyor musun? Kendini hiç sakınmayı bilmiyor.
Aynen sakınmayı bilmiyor.
Dandun daldığı için.
İşte taraftar hani övüyor ya, o doğru bir davranış değil. Çok fazla sakatlanıyor.
Aynen.
Allah korusun orada bir oyuncunun ayağı, şu baldırına, işte bir dizine, bir işte nasıl diyeyim sana ayaklarına, parmaklarına bir bassa, bir Allah korusun bir şey olsa çok ciddi sıkıntılar çıkabilir.
Büyük sıkıntı. Aynen öyle.
Şimdi mesela bana sordun, e, stoper hattı sıkıntılı değil, evet sıkıntılı. Ben mesela sana onu soracaktım. Sence kim oynamalı? Şimdi ben bakıyorum. E, Çağlar Söyüncü bir kere net bir şekilde oranın birinci oyuncu. Onu sana söyleyeyim.
Yüzde yüz.
İkinci yanına oyuncu arıyoruz.
Ben şöyle düşünüyorum. Sağlam olurlarsa eğer Çağlar'la Merih oynamalı bence.
Hı hı.
Bu ikili iyi, çok iyi bir ikili oluyor. Çünkü biri çok soğukkanlı, biri de deli dolu.
Aynen.
Çok iyi birbirini tamamlıyor. Benim düşüncem o. Bu ikili oynamalı. Bir de ben gruptaki rakiplerimizi düşününce eee, direkt rakibimiz İsviçre olacak sanki. Hani ben Galler'in
Yok, ben çok İsviçre olarak bak Galler çok üst düzey bir takım değil ama.
ben Galler'in arka planda kalacağını düşünüyorum. İtalya'da bence lider bitirecek.
Ha, sen o anlamda söylüyorsun.
Aynen. Biz İsviçre ile çekişeceğiz gibime geliyor. Ben İtalya karşısında pek kendimizi şanslı görmüyorum.
Vallahi ben de şöyle görüyorum.
Şundan dolayı Mancini geldikten sonra İtalya gol de yemiyor.
Hı hı.
Hani Mancini çok iyi oturttu bir şeyleri. Bir de eee, İtalya'da çok lider karakterli oyuncu var. Başta Bonucci olmak üzere. İyi yaşa.
Sen de gör.
İşimizi biraz maalesef zor görüyorum. Bilmiyorum. Ne diyorsun? Bana katılıyor musun?
Vallahi şimdi
Yoksa sen e, Galler'i de işin içine katıyor musun?
şimdi Galler işin içinde var.
Bale da çok formsuz bir sezon geçirdi baktığında mesela. Galler'in en önemli oyuncusu Ramsey de formsuz. Juventus'ta iyi bir sezon geçirmedi.
Ramsey zaten yıllardır formsuz. Yıllardır formsuz zaten.
Hani baktığında sen Euro iki bin on altıda Galler çok iyiydi biliyorsun.
Aynen.
Belçika'ya elediler, yarı finale geldiler.
Hı hı.
Ronaldo'lu Portekiz'e elenmişlerdi, şampiyon Portekiz'e. Ee, ben be ama Galler'den bu turnuvada ben pek bir şey beklemiyorum. Ne diyorsun? Ben İsviçre ile biz çakışacağız gibime geliyor.
Valla şöyle bir durum var. Şimdi İsviçre'de o bildiğimiz eski İsviçre değil. Biraz kadro, e, bir de hani oyun şeyleri e, nasıl diyeyim sana böyle değişikliğe uğrama noktasında olduğu için bir geçiş sürecindeler.
Tabii.
Bir evre geçiriyorlar. O yüzden İsviçre şu anda hani Galler'in çok da fazla önünde değil. Onu söylemek istiyorum yani.
Ama tabii orada kağıt üstünde daha iyi oyuncular var ya.
Galler'de tabii daha iyi oyuncular var bireysel anlamda ama Galler'de şöyle bir durum var.
Embolo, Shaqiri.
Çok iyi bir e, aynı İtalya'da olduğu gibi çok fazla üst düzey oyuncu yok. Birkaç tane var ve bir orada bir takım oyunu var. Şimdi İsviçre'de de bireysel anlamda evet iyi oyuncular var ama takım oyununu Galler iyi oynadığı için açığı oradan biraz kapatıyor ve hani İsviçre'nin e, son dönemdeki oyununa baktığımız zaman da gruplarında böyle çok fazla sıkıntılı maçlar yaşadığını görüyoruz ve Galler de Çok iyi kapanan bir takım.
Evet.
Hani çok iyi pas yapan bir takım. Zaten Ramsey'i söyledin ya. Ramsey zaten Arsenal'den beri formsuz oyuncu. Çok fazla sakatlanan bir oyuncu. Nasıl Merih'i söylüyoruz ya. Türk milli takımında çok sakatlanıyor. Ramsey onun on katı sakatlanan bir oyuncu zaten. Şimdi Galler'in tek sıkıntısı şu. Çok zor gol üretiyorlar. Yani forvet hattına bakıyorsun şimdi. Robson Kanu var biliyorsun.
Yetersiz. Sam Vokes.
Sam Vokes var. E, Sam Vokes evet forvet oyuncusu. İyi bir forvet ama leblebi golcü değil ve çok fazla da hani böyle pozisyona girecek bir oyuncu da değil ve Galler'in orta sahasına baktığın zaman da çok fazla onlara böyle pozisyon hazırlayacak oyuncu da yok. Hani o merkez orta sahadan gelecek. Mesela bizden kim var? Duran Top'ta Hakan Çalhanoğlu var.
Hakan var.
Aynen.
Yusuf Yazıcı var.
Yusuf Yazıcı var. İrfan Can Kahveci var.
Cengiz'in şutları var.
Ozan Tufan'ın şutları var. Bu sezon attığı golleri biliyoruz.
Cengiz'in de şutları çok iyi biliyorsun.
Ben Cengiz'in bu sezon zaten forma şansı bulabileceğine inanmıyorum ilk on bir anlamında. Onu sana söyleyeyim.
Bence Cengiz bizim en kilit oyuncularımızdan biri olacak.
Bence ilk on birde oynayamayacak Cengiz bu sezon.
Bana öyle geliyor. Bakalım.
Hani diyorsun ya yoklar oynadı Kaan Ayhan. E Cengiz de yoklar oynadı bu sezon.
Ya oynadı da Cengiz e, bizim milli takımın bana göre en kaliteli oyuncusu Cengiz.
İyi bir oyuncu Cengiz. Tabii kaliteli oyuncu. Kumaşı çok iyi bir oyuncu ama Cengiz çok sakatlandı.
Kumaş. Hoca ona güvenerek bence öyle bir hani şans verecek.
Bakalım.
Bakalım ne olacak. Ben Galler'in grupta şans vermiyorum ben Galler'e. İsviçre ile biz çekişeceğiz. Bana öyle geliyor. İtalya'nın da lider çıkacağını düşünüyorum direkt.
Valla ben sana şunu söyleyeyim. Türkiye'nin lider çıkma ihtimali yüksek. Onu net bir şekilde söyleyeyim.
İtalya'yı altımıza alabilir miyiz?
Alma ihtimali yüksek aynen. Çünkü Türkiye bu Şenol Güneş'in gelmesinden itibaren son iki sezondur toparlandı ki son dönemdeki performansı herkes biliyor zaten. Hollanda karşısında oynanan oyunlar.
Letonya maçı moralleri bozdu.
Bir Letonya maçı facia oldu. Aynen, bir de çok formda ve e, çok morali gelen üç tane oyuncumuz var. Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Burak Yılmaz. Ben oraya Hakan'ı da dahil ediyorum.
Tabii.
İyi bir sezon geçirdi. E, o yüzden Türkiye'nin şansı yüksek ve ilk maçı bence İtalya'yla açmamız avantaj oldu. Onu sana söyleyeyim.
Yenilirsek bir moral bozukluğu olmaz mı ama?
O olacak mecbur ama sonuçta onunla açmak daha iyi oldu. Yani oradan
Zayıf takımla açıp direkt üç puan alsaydık Galler'le mesela.
yok. Bence böyle daha iyi oldu. İlk maçtan kıstırma.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü şöyle dur bak. Her açılış maçı sıkıntılı başlar. Bu lig maçlarında da geçerli. Hani sezonun açılışında da geçerli.
Sürpriz olma ihtimali daha çok oluyor.
İkinci devrenin ilk maçında da geçerli.
Doğru.
Mesela bu sezon Giresunspor Balıkesirspor maçını örnek alalım mesela. Bu buradaki milli takımları kıyaslama anlamında değil. Orada bir örnek anlamında Balıkesir sonuna kadar mesela işi götürdü değil mi?
Dünya kupalarından mesela Fransa-Senegal maçı vardı, açılış maçı.
Gana Çek Cumhuriyeti maçı vardı iki bin altıdaki Dünya Kupası'nda biliyorsun.
Senegal yenmişti. altı.
Orada ben çok iyi hatırlıyorum. Açılış maçı olduğu için ve Gana'nın kadrosunun da
iki bin altının açılış maçı Almanya'nın maçıydı ama.
açılış maçı demiyorum ben.
Ya o grubun ilk maçıdır.
Grubun ilk maçından bahsediyorum.
Aha, aynen.
Zaten bizim şu an konuştuğumuz konu da grubun ilk maçı.
Tabii tabii.
Açılış maçından bahsetmedim ben sana.
Ama bizimki direkt açılış maçı ya turnuvanın.
Açılış maçı önemli değil. Ben sana grubun ilk maçı olmasından bahsediyorum. Diyorum ki grubun ilk maçı İtalya değil de bizim, yani bizim maç açılış maçı olmasın, farklı olsun, fark etmiyor. Grubun ilk maçının, yani milli takımların oynadığı ilk maç. Bu İtalya olur, Almanya olur, Çek Cumhuriyeti olur, Gana olur.
Kim olur? Aynen öyle.
Sallıyorum yani. Burada oynadıkları ilk maç güçlü rakipler olduğu zaman da kıstırma oranları daha yüksek. Niye? Bir kere motive geliyorlar. Şimdi sana örnek veriyorum. Türkiye mesela, şey Türkiye demeyeyim başka takım diyeyim. İlk maçını güçsüz bir takımla oynuyor. Kaybettiğini farz edelim veya berabere kaldığını farz edelim.
İş direkt biter var yani.
E, bitmiş oluyor, anladın mı? Böyle bir örnek var. Şimdi ama İtalya oynadığı zaman da veya başka takımların güçlü takımla oynadığı zaman da alacakları hep bir puan bile çok büyük avantajla başlıyor. Şimdi Türkiye bir puan alırsa büyük avantaj değil mi?
Aynen öyle.
Ha işte o yüzden ilk maç olması önemli.
Büyük moral olur.
Gana işte o zaman gittiği zaman da Çek Cumhuriyeti'ni iki sıfır mağlup etti.
Gana or- orada hatta Brezilya'ya elenmiş. Çok iyilerdi.
Aynen. Ee, o yüzden bizim için avantaj oldu.
iki bin altıda. Appiah vardı.
Ben Türkiye'nin kesinlikle sonuna kadar e, liderlik şansını da kovalayacağını düşünüyorum. Tabii ilk maç çok önemli. Kaybederse biraz sekteye uğrayacak.
Bu turnuvada nereye gidersek başarı olur sence? Çeyrek final, yarı final.
Valla Valla ben sana şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin çeyrek finale kadar en kötü gidebileceğini ben düşünüyorum. Çeyrek finale giderse de başarısızlık olmaz, başarılı olur. Onu sana söyleyeyim. Ama artık Türkiye'nin kendini aşıp e, hani o iki bin sekizdeki Almanya yarı finali gibi oraya kadar çıkmamız gerekiyor bence.
Euro iki bin yirmide favorilerin kim?
Fransa başı çekiyor, ben sana söyleyeyim. E, Fransa'nın çok iyi kadrosu var.
Bir tane daha dersen.
E, ikinci kadroda sana şöyle söyleyeyim, İngiltere.
Tam aklımdakileri <laughs> söyledin direkt.
Yani ciddi anlamda İngiltere'nin zaten üç tane takım çıkıyor neredeyse.
Aynen. İngiltere'nin felaket bir genç jenerasyonu var.
Felaket. Aynen.
Fransa'da da Benzema'nın gelmesiyle, çünkü Fransa'da yıllardır bir forvet problemi vardı.
Fransa'da forvet sıkıntısı var. İngiltere orada bir tık önde. İngiltere'nin acayip forveti var.
Ama Benzema o açığı kapatır, ben sana söyleyeyim.
Yok, ben sana şöyle söyleyeyim. Ee, İngiltere'de Harry Kane bir.
Rashford.
Rashford iki.
Felaket. Vardy bile var.
Vardy üç.
Üçüncü forvet.
Dördüncü kimdi şimdi hatırlayamadım. beş tane forvet var İngiltere'de ya. Bak beş tane, altı tane bile koyarsın.
Felaket.
Hani şeyi koyarsın mesela, örnek veriyorum. Orta sahadaki bir oyuncu.
Mason Greenwood'u falan bile forvete çekebiliyorlar.
Aynen. Çakma forvet olarak.
Felaket geniş bir kadrosu var. Fransa'da mesela Euro iki bin on altıda Benzema olsaydı Fransa kupayı alırdı bence.
Fransa'nın kanatlarıyla merkez orta sahası çok ağır basıyor mesela.
Çok iyi. Mbappe'yi de kullanabiliyorlar forvette.
Aynen.
Avanta ben Fransa, ben de seninle aynı görüşteyim. Ya Fransa İngiltere kupayı alacak.
Bakalım.
Bana da öyle geliyor.
Bir sürpriz de olabilir. İki takım finale de kalamayabilir.
Belki birbirlerini kırabilirler.
İki takım finale de kalamayabilir bak.
Ee, bir yerde eşleşip.
İki takımdan biri yani değil de ikisi birden bile finale kalamayabilir ama öndeler.
Tabii her şey olabilir. Tabii her şey olabilir de. Mesela Euro iki bin on altıda Portekiz sürpriz yaptı. Fransa favoriydi finalde.
Aynen.
Ronaldo sakatlanmasına rağmen her şey olabilir. Bakalım neler olacak. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum sana.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Zaten e, on bir Haziran'da İtalya maçı var. O maç öncesinde programımızı yapacağız.
Cuma günü.
Yani Allah korusun sakatlık durumları olabilir her takımda.
Tabii her şey olabilir. Son anda kadrodan çıkarılanlar olabilir.
E, Aynen. Diğer gruptaki maçlarda da konuşacağız en azından. Ee, orada da çünkü sonuçta hani Türkiye çıktığı zaman da diğer takımları da izleyicilerin bilmesi gerekiyor, öğrenmesi gerekiyor. Milli takımımıza başarı dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah kazasız belasız başarılı bir turnuva olacak.
İnşallah. İnşallah. Bakalım neler olacak, merakla bekliyoruz.
Bakalım.
iki üç hafta kaldı zaten. Çok az kaldı. on beş günden biraz fazla.
Aynen öyle. on sekiz gün var.
Aynen. Ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Bizi izleyen herkese de çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Spor sona erdi.